Şöyle kuşlarımızı gösterelim. Şunu ben yeni aldım. Bugün 300 lira verdim. Biraz sakin, alışamadı daha yeni yuvasına. 200 saattir şu an bekliyor. Bu da ev sahibi. Muhtemelen bu yeşilli, sarılı, siyahlı olan dişi. Bu mavi o muhabbet kuşumuz da erkek diye aldım, bilmiyorum. Daha yeni merak saldım bu kuş işlerine. Şöyle kafesimiz böyle. Büyük biraz. Bugün işte şu şeyi de aldım. Bayağı da şey yapıyor ya, buralı ya. Biraz yeşil olan hırçın. Mavi sakin biraz ama o bir iki güne geçer muhtemelen. Yeni yuvasına alışamadı daha. Açıkçası ben pek fazla bilmiyorum bu kuş işinden daha. Arkadaş almış bir tane şu yeşili. Ben de işte yalnız kalmasın diye bugün mavi bir kuş aldım. Muhabbet kuşu. Çok fazla ötmüyor ikisi de. Ama şu YouTube'da bir iki muhabbet kuşu videosu açıyorum. Resmen telefonu yiyecek gibi. Telefon ekranına bakıyor. Pişt. Şu süsü de yeni aldım, bakın. Bakın. Saldırıyor mu yoksa bir nasıl yaptığını bilmiyorum. Bak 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 bak. Nasıl gagalıyor. Oo. Ah. Bu da sakin. Bunu bizim sakin kuş. Ne haber? Bak. Görüyorsunuz. Bak bak bak. Ben bunlar iyi anlaşsınlar diye aldım. Bunlar resmen kafes dövüşüne çevirdi. Eğer böyle olursa muhtemelen başka bir kafes alıp ayırırım. Bir iki güne bakacağız. Ben de tam bilmiyorum bu işleri. Böyle ziller falan hoşlarına gidiyormuş. Yeni bir zil aldım.
İşte böyle. Şunun adı Çimen'miş. Ama ben ona farklı bir isim söyleyeceğim. Ya bulmadım. Bir bakalım kafesin kapısını açalım. Kaçma kaçma gel. Bu da tam artist ha. Çok saldırgan bu. Seni yem ederim yem. Çok saldırgan şu kuşumuz. Yani muhabbet kuşları bu kadar saldırgan oluyor mu? Bakın mesela. Gel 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 gel. Bak bak. Bak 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 bak. Saldır bakayım. Saldır saldır saldır. İşte böyle.